Merhabalar arkadaşlar, ben Serap. Hoş geldiniz kanalıma. altı on iki Temmuz arası burç enerjileriyle sizlerleyim. Oğlak Burcu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bu hafta Oğlak Burçlarını nasıl enerjiler bekliyor, hangi yoğunlukta? Arkadaşlar Ay Burcu Oğlak, Güneş Burcu Oğlak ve Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlarım da bu videoyu dinleyebilirsiniz. Bakalım sizleri nasıl bir enerji bekliyor? Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bir yolculuk yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Bir yolculuk yapabilirsiniz. Bu yolculuğun sonunda belki bir tanıdığınızın bir kutlama var arkadaşlar yolculuğun ucunda. Bu kutlamayla ilgili bir yol sizi bekliyor sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Dengeleri kurup kendinize hazırlayıp bir arkadaşınızın, bir akrabanızın nişanı olabilir, bir kutlaması olabilir, nikahı olabilir. Bununla ilgili bir yolculuk sizi bekliyor sevgili arkadaşlarım. Bu tabii ki bir kısmınız için. E, kolektif olduğu için sizler hikayenize uyanları alıyorsunuz. Diğer bir kısmınız için de arkadaşlar gitmekle kalmak arasında kaldığınız, dengeleri kurmakla zorlandığınız bir ilişki enerjisi var. Bununla ilgili arkanızı dönmek istiyorsunuz. Alıp başınızı gitmek, bazen yalnız kalmak isteyeceksiniz. Ee, burada arkadaşlar daha güçlü, daha dengeli olmayı başarırsanız bu gitmekle kalmak arasında kaldığınız durumu da en doğru şekilde şekillendirmiş, halletmiş olacaksınız. Böyle bir enerji, böyle bir konu söz konusu bu hafta sizler için sevgili Oğlak burçları. Meleklerden yardım isteyebilirsiniz. Bol bol dua edebilirsiniz. Çünkü içinden çıkmakta zorlandığınız bir konu. Gidersem acı çekerim, kalırsam başarır mıyım dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Ama kartınız size diyor ki eğer kalırsan gerçekten sen başarırsın diyor. Ve bakalım hemen aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi acı içinde terk edileceğini belki de hissetmiş, belki de aranızda bir tartışma geçmiş. Keşke diyor bir şey olsa, bir fırsat ben, ve ben kurtarabilsem. Kendi kendiyle kavga ediyor, içi içini yiyor. E, duygularıyla düşünceleri arasında büyük bir savaş veriyor. Ve odaklandığı tek nokta arkadaşlar bu hafta aklınızdaki kişinin sizinle olan hayal, yani sizinle yaşadığı e, günlerin hayalini kurarak tek istediği şey Biz bu ilişkiyi kurtaralım. Ben seni kaybetmeyeyim. Ben buna dayanamam. Seni kaybetmeye dayanamam dediği bir haftada olacak arkadaşlar. Ve eğer ki siz kalmak kararı alırsanız karşı tarafta bundan tabii ki çok memnun olacak. Aklınızdaki kişi de işte o zaman kendi ilişkinizle ilgili bir kutlama sizi bekliyor sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size ne önerecek? Dengeli ol diyor arkadaşlar. Gitmekle kalmak arasında kalıyorsun. O zaman acil karar verme. Kararını biraz beklet. Kararını kısacık bir müddet bile olsa ertele. Çünkü sonunda karşında seni seven bir insan olduğunu anlayacaksın. Dengelere oturtursan, sabit olursanız siz bu ilişkiyi kurtarırsınız diyor size ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız sevgili Oğlak Burcu. Ve hemen enerjilerinize bakacağım. Karşı taraf çok acı çektiği için çok da dua ediyor arkadaşlar ve sizi kazanmak istiyor. Siz de diyor, siz de diyeceksiniz ki ben değer verdiğim kadar değer görmek istiyorum. Alma verme dengesizliği var aramızda. Bu dengesizliği e, denge haline çevirmeyi başarırsak evet belki bu dünyanın güzel tarafına bakarız. Ama biz bu dengeyi kuramazsak, biz bunu alma verme dengesini ayarlayamazsak işte o zaman tek tarafın verdiği değerle hiçbir şey olmaz, yaprak dökümü gibi dökülürüz ve zaten dökülmeye de başladık diyeceğiniz bir enerjiye sahipsiniz arkadaşlar. Yalnızlığa gitmeyin kendinize. Benim size önerim bu. Çok düşünüyorsunuz, çok tasarlıyorsunuz ama arkadaşlar yalnız kalmaktan çok fikir almaya yönelirseniz daha doğru kararlar alacağınızı söylüyor size kartlarınız. Bu fikir alma arkadaşlar çok sevdiğiniz bir insandan da olabilir. Fikirlerine e, dinlediğiniz zaman, sözünü dinlediğiniz zaman kazanıyorum dediğiniz bir büyüğünüz olabilir. Ya da böyle bir e, kişisel danışmanlık, bir üçüncü gözüm ol Serap bana da fikir ver dediğinizde danışmanlıkta tabii ki alabilirsiniz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Evet. Arkadaşlar e, melek mesajını size diyor ki yapılacak pek çok harika işle kutsandın. Önce plan yapmaya vakit ayırabilirsen mükemmel olur. Ancak büyük ihtimalle buna zamanın yok. Şu halde işe koyul. İçgörülerini takip et ve eğlen. Sen veya karşılaşacağın birisi kendine çok güvenli, deneyimli, şevkli ve bir gülümseme ile her şeyi yapabilecek güce sahip diyor melek mesajınız.
Ve aşk kartınız diyor ki Oğlak Burcu arkadaşlarım, bu ayrılık hayrına olacak, sana yaşam dersi verecek, enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor diyor sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Ee, burada iki hikaye var dedik arkadaşlar. Gitmekle kalmak arasındasınız dedik. Bu e, aşk kartının verdiği uyarı, verdiği mesaj bitişle karar alan arkadaşlarım için. Diğerleri için de zaten bir problem, bir sorun yok arkadaşlar. İlişkinin devamlılığı var sadece dengeli bir şekilde. Ama lütfen ben merkezli olun ve e, alma verme dengesi tam mı eksik mi buna çok dikkat edin arkadaşlar. Keza sadece aşk ilişkilerinde değil, bu iki kardeş arası da, bu iki arkadaş arası da dengelerin sağlanması tabii ki bir anne evlat arasında bile çok önemli arkadaşlar. Evet, aldım kabul ettim. Sizler de sizlere hikayenize uyan kısımları alın kabul edin sevgili dostlar. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve o değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle, sevgiyle kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.